Herkese selamlar dostlar. Bugün uzun bir aradan sonra Tron bulut madencilik sistemlerine geri döndük dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madencilik sistemi sizlere göstereceğim. Uygulamanın ismi TronBed. Öncelikle nasıl üye olunur ondan bahsedeyim. Üye olmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmından veya yorumlardan buraya girip kullanıcı adı, giriş şifresi ve çekim şifresi yazarak sistem içerisine kayıt olabiliyorlar dostlar. Buradan sign up kısmına basıp zaten direkt kaydınızı yapıyorsunuz. Herhangi bir sorunuz olursa veya bir sıkıntı yaşarsanız buradan kulak işaretine basıp da sistemin doğrudan Telegram yardım hattıyla iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca İngilizce bilmeyen arkadaşlar gelip buradan Türkçe yapabilirler şeyini, dilini. Bilginiz olsun. Sign kısmına geldim, hemen buradan gelip kendi kişisel bilgilerimle sistem içerisine giriş yapacağım. Buradan bakın girişimi yaptım. Ben de şu an elli tron var. elli tronu sisteme yatıracağım. Yatırmadan önce tabii şunlardan bahsedelim. Bakın on sekiz bin tron size kayıt bonusu veriyor. Bu vermiş olduğu bonus ile birlikte sistem kapanana kadar günlük çekimlerinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Tron bitmiyor hesabınızda. Ee, burada da minimum yatırımın on tron olduğundan ve minimum çekimin beş tron olduğundan bahsediyor. İşte burada hangi V I P seviyelerinde günlük ne kadar kazanıyoruz onlardan da bahsediyor. Burada görmüş olduğunuz üzere minimum günlük kazancımız yüzde dokuz. on ile bin tron arasında yüzde dokuz. bin ile on bin arası yüzde on. on bin ile yirmi bin arası yüzde on bir gibi gibi bu şekilde artan bir kısım mevcut. Referans kazançları birinci kişiden yüzde on üç, ikinciden yüzde iki, üçüncüden yüzde bir. Totalde de yüzde on altılık bir referans kazancınız var. Şimdi öncelikle nasıl yatırım yapılır ondan bahsedeceğim. Depozite giriyorsunuz. Burada verilmiş olan adresi kopyalayıp bu adrese minimum beş tron değerinde yatırımınızı yapıyorsunuz. Hemen Tronlink hesabıma giriş yapacağım. Send'e bastım. Buraya hemen yapıştırdım. Geldim. elliyi yazdım. Send ve ardından sign kısmına basıyorum. bir nokta bir tronluk bir ücreti alıyor. Ve şu anda transaction submitted dedi dostlar. Şu an sistem içerisine yatırımımızı yapmış olduk. Birazcık bekliyoruz ve ardından Deposit Complete'a bastığımız zaman otomatik olarak hesabımıza yatırım geçiyor görmüş olduğunuz üzere. Artık gelip buradan rahatlıkla günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Ee, burada tabii ki görmüş olduğunuz üzere çekim ücretinin herhangi bir şekilde alınmadığından bize bahsediyor. Evet dostlar, şu anda sistem içerisinde yatırımımızı yapmış olduk. Ee, çekimleri tabii yirmi dört saat sonra yapmaya başlayabiliyoruz. Herhangi bir şekilde şu an çekim iznimiz yok. E, çünkü daha yeni kullanmaya başladık. Direkt yatırımınızı yapar yapmaz çekim yapamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, burada share kısmına geldiğiniz zaman da yine referans kazançlarınızı yapabileceğiniz referans linkiniz mevcut. Referans linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşıp takımınızı oluşturabilirsiniz. Burada davet kurallarından da bahsettiği kısım mevcut. Hangi şeyde ne kadar kazanıyoruz onlardan bahsediyor. Referans linkimizi de buradan kopyalayabiliyoruz dediğim gibi.
Team kısmından da kendi takım verilerinizi detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. App kısmından sistemin Android veya iOS uygulamasını indirebilirsiniz. Promosyon, finansal, experience ve basic account'unuzda ne kadar var onları görebiliyorsunuz. Trading kısmından da her yirmi dört saatte bir gelip buradan e, gelirlerinizi toplayabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde e, gelip tronlarınızı topluyorsunuz. Minimum tron çekimi beş tron. Benim dört buçuk tron gelecek. Yani iki gün sonra dokuz tron olarak çekebileceğim dostlar. elli tron yatırdığımızda günlük dört buçuk tron kazanıyoruz. E, burada biriktirme olayı mevcut. Gelip buradan trading'e basıp e, tronlarınızı toplama şeyiniz var. Toplamanız gerekiyor zaten, aksi takdirde burada iptal oluyor ve tekrardan toplayamıyorsunuz. Yani toplu bir şekilde receive'e basma olayı yok. E, yirmi dört saatte bir defa buradan toplama yapabiliyorsunuz. Bu nedenle unutmayın. Her gün e, gelip buradan receive'e basın. Çekim yapmayacaksanız bile burada toplansın. Minimum çekime ulaştığınız zaman da gelip çekersiniz. V I P seviyesinde de burada yine V I P seviyelerini görebiliyorsunuz. Invest kısmına geldiğiniz zaman da burada farklı kısım mevcut. İşte on beş günlük, yirmi, otuz, altmış, doksan, yüz seksen diye giden totalde on iki tane paket mevcut dostlar. Buradaki paketler diğerki pakete göre bir tık daha riskli. Çünkü ana paranızı kilitliyor. Bilginiz olsun. Mine kısmına geldiğiniz zaman burada toplam bakiyenizi görebiliyorsunuz. Yatırım çekim yapabileceğiniz yine kısımlar, kısa yolları mevcut. Yatırım yaptığınız toplam miktar, finansal geçmişiniz, sisteme e, basit hesabınızdan tekrardan yatırım yapabileceğiniz kısım mevcut. Takım gelirlerinizi yine görüntüleyebileceğiniz kısım, davet linkinizi kopyalayabileceğiniz kısım, bildirim kısmı burada yine sistem hakkında bildirimleri görüntüleyebileceğiniz kısım, sistemin beyaz kağıdı, white paper'ını inceleyebileceğiniz kısım, sistemde giriş ve çekim şifrenizi değiştirebileceğiniz kısımlar yine burada mevcut. Gayet güzel olmuş bir sistem açıkçası, ben beğendim. Çok da zaten zor bir mantığı yok. Gayet basit çalışan bir sistem. Gelip trading'den her gün topluyorsunuz ve istediğiniz zaman çekiminizi yapabiliyorsunuz. Minimum beş trona ulaştığınız zaman. Yatırımlar dediğim gibi buradan oluyor. Adresi kopyalayıp bu adrese yatırıyorsunuz. Borsanızdan çıkış yaptıktan sonra da gelip buradan Deposit Complete'e basarsanız otomatik olarak hesabınıza yatırım geçecektir. Bilginiz olsun. Uygulama bu şekilde. Yatırım yapmak veya incelemek isteyen arkadaşlar açıklama kısmından veya yorumlardan kayıt olabilirler. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu videoda olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür platformlarda veya sistemlerde para kaybetmeniz haline kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoma bahsettiğim gibi bu tür projelerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. İyi günler dilerim. Bay bay.